Hepinize merhabalar. Bu videoda Google Asistan'ı nasıl açabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamak için Google uygulamasını açıyoruz. Sağ alt köşede bulunan diğer seçeneğine dokunuyoruz. Açılan menüden ayarlara giriyoruz. Daha sonra Google Asistan seçeneğine dokunuyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz ve genel seçeneğini bulup dokunuyoruz. Google Asistan'ın sağ tarafında bulunan anahtarı açık hale getiriyoruz. Karşımıza çıkan uyarı mesajında aç butonuna dokunuyoruz. Bu sayede Google Asistan açılmış oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.